Saygıdeğer izleyiciler, gene güzel bir konu. Aslında sevimsiz bir konu ama karışık bir konuydu. Bunu netleştirme adına bu videoyu çekiyoruz. Bu reddi mirasla ilgili. Reddi mirasta dedenin mirasını baba reddederse çocuklarına geçer mi? Bu uygulama nasıl oluyor? Dava reddi miras davasında reşit olmayan çocuklar ya torunların da davaya dahil edilmesi gerekiyor mu? Onlardan da babadan kendi adına asaleten, çocukları adına velayeten vekaletname alıp hepsini davada davacı sıfatıyla dahil etmek mümkün mü? Bu uygulama nasıl oluyor? Mahkemelerin, ilk derece mahkemelerinin yanlış kararları, bölge adliye mahkemelerinin doğru kararları ve Yargıtay kararlarıyla ilgili bir YouTube videosu olacak. Yararlanacağınızı ümit ediyorum. Yani bu videoyu izleyen bir kişi aslında reddi mirasla ilgili usulü işlemleri ne olması gerektiğini, doğru olanları, her şeyi öğrenmiş olacak. Önce şeyden başlayalım. Şimdi bu reddi mirasla ilgili hükümler biliyorsunuz mirasçılardan biri tarafından redle başlıyor. Türk Medeni Kanunu 611. maddesinde. Orada net işte bir kişi dört kardeş varsa biri mirası reddederse miras o dört kardeşle beraber eş sağsa eşe. Eğer dört kardeşten dördü birlikte mirası reddederse mirasın tamamı sağ kalan eşe. O da 613. madde. Sağ kalan mirasın sağ kalan eşe geçmesi. Eğer dört çocuk var, dördü birden babalarının mirasını reddetti. Sağ kalan eş de mirası reddetti. O zaman da iflas hükümlerine göre, yani sulh hukuk mahkemesince bu reddolunan mirasın sulh hukuk mahkemesi iflas hükümlerine göre tasfiye edileceğine dair hükümler var. Ve devamında da sonra gelen mirasçılar yararına red. Yani eğer üstteki kişi de ben alttaki mirasçılar yararına da red yapmak istiyorum derse bu durumda sulh mahkemesi, sulh hakimi tarafından sonra gelen mirasçılara bunun bildirileceği, bunlar bir ay içerisinde mirası kabul etmezlerse reddetmiş sayılacakları ve dava açmalarına gerek olmayacağına ilişkin kanun maddeleri açık aslında. Yani 611, 12, 13, 14 okuduğunuz zaman konu net. Şimdi burada yanlış olan şey şu. Şimdi diyelim ki dede vefat etti. 4 tane çocuğu var. Bu 4 çocuğun da çocukları var, torunları var. Bunlar 18 yaşından küçük veya büyük fark etmez. Sağ kalan eş de yok. Yani nine de vefat etmiş. Şimdi dede, nine vefat etmiş. Nine dededen önce vefat etmiş. Miras dedede, dededen 4 çocuğuna geçiyor. Tabii 4 çocukla beraber önce eş vefat edince 1/4'ü babanın, o kadının üzerindeki malların, o ayrı bir konu ama büyük babadan gelen mirası reddedeceklerini düşünüyoruz. Reddi mirasın yapılmasının ana nedeni de biliyorsunuz daha çoğunlukla terekenin borca batık olması. Yani miras olarak kalan mal varlığının borcu geçmemesi. Yani vergi borcu oluyor, SSK borcu oluyor, ekseriyetle işte özel borçlar oluyor, çek senet borcu oluyor, icra borçları, banka borçları, kredi borçları. Bunlardan mirasçılar kurtulmak için reddi miras yapıyor. Reddi miras yapmak için biliyorsunuz iki usul vardı. Ben bunu anlatmıştım diğer videolarımda. Birisi gerçek red. Vefattan itibaren 3 ay içerisinde hasımsız olarak sulh mahkemesinde açacağınız, hiçbir sebep göstermeden, hasım yani karşı taraf göstermeden açacağınız gerçek red. Bu çok güzel bir dava, çekişmesiz ama 3 ayı geçirdiniz diyelim. Süreniz bitti, artık gerçek red yapamıyorsunuz. Bu defa da tereke borca batıksa hasımlı olarak alacakları mutlaka davalı olarak davaya ekleyeceğiniz ve Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açacağınız mirasın hükmen reddi diye iki usul olduğunu anlatmıştım. Şimdi bu gerçek redle hükmen redde davayı açarken davacı olarak Torunların yazılıp yazılmaması hususuyla ilgili meslektaşlarımızın da bize çok yoğun soruları var. Bunlarla ilgili kanun maddeleri açık olmasına rağmen ben Bölge Adliye Mahkemesi kararlarını ve Yargıtay kararlarını bulduk. Biz bunlara çalıştıktan sonra şöyle bir net bir kanaat ve karara vardık. Bunları da ekleyeceğiz. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 17. Hukuk Dairesi'nin 2021'e 384 karar sayılı güzel bir karar var. 11.3.2021 tarihli. Bu kararda aslında diğer kararlar da var ama işte Yargıtay 14. Hukuk Dairesi'nin bir kararı var. Gene İzmir BAM'ın bir kararı var. Yargıtay 14. Hukuk Dairesi'nin var. 8 Hukuk Dairesi'nin var. Bunları ekleyeceğiz ama bu Ankara 17. Hukuk Dairesi'nin kararında o kadar güzel konuyu özetlemiş ki burada yazmış gerekçesine Sayın Hakim. İlk derece mahkemeleri torunları mesela eklendiği zaman davaya şöyle bir ayrım yapıyor. Ya diyor bunlara diyor bir kayyım atanması gerektiğine karar veriyor veya bunlar için davanın açılmamış sayılmasına karar veriyor. Yani mirası reddedenler konusunda, çocuklar konusunda, dedenin çocukları konusunda reddi miras davasının kabulüne, torunlar konusunda ise bazı mahkemeler daha intikal etmemiş haktan vazgeçme ve red olmayacağından dolayı onlar hakkındaki davayı reddedebiliyor yanlış olarak. Bazı mahkemeler bu çocuklara kayyım atanması gerektiğini bahsediyor ve bunlara kayyım atıyor ki doğrusu budur. Eğer o torunlar davaya dahil edildiyse bunlara kayyım atanması gerekiyor. Ama aslında torunların davaya dahil edilmesi kesinlikle gerekmiyor. O uygulaması gereken, olması gereken usul şu: eğer çocuklar 4 çocuk varsa mirası reddettilerse bu miras sağ kalan eşe geçer. Eğer sağ kalan eş de yoksa bu miras iflas hükümlerine göre tasfiye edilir. Kanunun maddesi net. Burada işte altta gelen mirasçılarda veraset ilamı alındığı zaman babalar mirası reddedince torunlar mirasçı gibi gösteriliyor. Bu veraset ilamının düzeltilmesi için de bu reddi miras kararları, babanın yaptığı reddi miras kararı eklenmek suretiyle yeni bir veraset ilamı, mirası reddeden mirasçıların ve bunlara ait payların durumunu gösterecek şekilde mirasçılık belgesi verilmesi istemine ilişkin dava var. Bu dava sulh mahkemesinde açılmak suretiyle reddeden babanın mirasının toruna geçmeyeceği tespitiyle doğru bir veraset ilamı alınabilir. Torunlar için reddi miras davası açmaya gerek yoktur. Bu şekildeki veraset ilamı sulh mahkemesinde talebiyle çözülebilir, çözülmesi gerekir. Buna ilişkin de Yargıtay kararı var. Uygulamada işte dediğimiz gibi torunların da davaya biz mesela dahil ettiğimizi söylemiştik. Çünkü mahkeme torunlara sanki işte veraset ilamında bu mal kalacakmış gibi borç korkusu oluşuyor. Vatandaş diyor ki ya ben çocuklarıma bu mal kalsın istemiyorum. Bunları da mutlaka çözmek istiyorum. Biz de kayyım atanması şartını, riskini göz önüne alarak bu davayı açıyoruz. Bazı mahkemeler kayyım atıyor. Bazı mahkemeler ise bahsettiğim gibi kayyım atamadan doğrudan ilk derecedeki mirası reddediyor. Torunlar açısından ise karar vermeye yer olmadığına dair karar veriyor. Şimdi bu kararın içeriğini okuyayım, ben videoyu sonlandırayım. Diyor ki mesela sağ eş mirası reddetmemişse, yani baba, anne vefat etti veya baba biri sağ, mirası reddetmemiş olan alt soyun payı sağ kalan eşe geçer. Mirası reddederse çocuklar, onun payı alt soyun payı, yani çocukların payı sağ kalan eşe geçer. Türk Medeni Kanunu 613.
Mirasçılık belgesinde de alt soy yasal mirasçıların mirası reddetmeleri nedeniyle muris mirasçısı sıfatını kaybetmiş olduklarından ve murisin eşi dışında başkaca mirasçı kalmadığından, yani torunlara da geçmeyeceğinden bu durumda Türk Medeni Kanunu 613 maddesi uyarınca bunların miras payının sağ kalan eşe intikal ettiği, böylece murisin mirasını mirası reddetmeyen sağ eşe ait olduğu belirtilerek veraset belgesi verilmesi gerekir diyor. Sağ eş mirası reddetmiş ise, yani dede vefat etti, babaanne de veya anneanne de mirası reddetti. Bu defa alt soyun tamamı da, tamamı dediğim çocukları da mirası reddettiğinden en yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından reddolunan miras sulh mahkemesince iflas hükümlerine göre tasfiye edilir. Yani torunlara geçmez. Yukarıda belirtilen her iki durumda da mirasını reddedenlerin payı kendi alt soyuna geçmez. Kararda bunu da açıkça yazmış. Çünkü bunun yanlış uygulandığını bence düşünerek yazmış bunu. BAM. Ayrıca mirasın gerçek reddi veya mirasın hükmen reddine ilişkin davalarda Türk Medeni Kanunu 426.2 maddesine göre küçük için kayyım atanması gerekir. Eğer küçük belirtilmişse orada davacı veya davacı olarak ona mutlaka kayyım atanması gerekiyor. Somut olayda yukarıdaki açıklamalardan anlaşılacağı üzere mahkemece murisin sağ eşle birlikte alt soyundan biri olan mirası reddeden kişinin payının kendi ölmüş gibi kendi alt soyuna geçeceği düşüncesi ile davanın kısmen kabulüne karar verilmesi doğru olmamış. Yani baba mirası reddettiyse bunun payının sağ kalan eş mirası reddetmediyse tamamı ona geçecek. Eğer bunun payının onun çocuğuna geçeceği yönündeki karar diyor yanlış olmuştur diyor. Bam. Hal böyle olunca alt soyun tamamının, yani çocukların tamamının mirası reddetmesi halinde bunların payı sağ kalan eşe geçeceğinden, davacının mirasçılık sıfatı bulunmadığından, yani torunun mirası red yetkileri ve hukuki yararları da olmadığından, çünkü babası reddedince toruna geçmeyeceğinden hukuki yararı ve yetkisi de olmayacağından Türk Medeni Kanunu 613 maddesi gereği murisin mirasının eşine geçtiği, dolayısıyla alt soyun çocukları yani torunlar olan davacılara, torunlara miras intikali olmadığı anlaşılmakla davacının istinaf başvurusunun kabulüne karar vermiş. Bu konu net, tartışmaya kapalı bir konu ama ilk derece mahkemelerinde güzel dilekçe yazmazsanız, kanunu güzel anlatmazsanız, yanlış bir dava şöyle, yani torunları da biz katıyoruz tabii. Bu risk olduğu için ilk dereceye bunu anlatamadığımız için vatandaşa şimdi avukata iş veriyor. Ne diyeceksin? Torunlara geçmiş gibi bir mahkeme karar veriyor. Mahkeme kararı işte bu dosyamızda olduğu gibi yanlış. Gittik hakimle konuştuk, düzeltmesini istedik. Ben karar verdim, dosyadan el çektim, bunu düzeltemem dedi. Tekrardan sıfırdan bir dava açtık. Bu defa aynı kararları ekledik. Aynı davamıza bu sefer bizim dediğimiz gibi karar verdi. Yanlış verildiğini anlayınca. Şimdi müvekkile bunu anlatmak zor olduğu için avukatlar da dava açıp kayyum atanması yoluna gidebilir veya torunlara eklemeden doğrudan dava açıp mirası reddin alt soya geçmeyeceğini tespit edebilir. Diyelim ki torunlarla ilgili veraset ilamı yanlış düzenlendiyse bu defa mirası reddeden mirasçıların ve bunlara ait payların durumunu gösterecek şekilde Mirasçılık belgesi verilmesi istemiyle sulh mahkemesinde yeni bir mirasçılık belgesi alıp torunlara mirasın kalmayacağını tespitiyle yeni bir veraset ilamıyla bu dertten, sıkıntıdan kurtulabilir. Böylece durumu da çözebilir. Yararlanacağınızı ümit ediyorum. Kararları da videomuzun ekinde ekleyeceğiz. Oradan bakabilirsiniz. Bazen linkler açılmıyor diyorsunuz ama web sayfamız var. Bütün her şeyi biz hem web sayfamızda hem de linklerde paylaşmaya çalışıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.